Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu setup'tan anladığınız üzere yeni bir muhabbet videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Genshin Impact. Başlıktan da gördüğünüz gibi Genshin Impact'in nasıl daha iyi bir oyun olabileceği üzerine konuşacağız. Ben kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Siz benim fikirlerime karşı düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz veya kendi düşüncelerinizi ekleyebilirsiniz. Daha önce bu konuda konuşmuştuk. Ev sistemini, skin sistemini falan filan çok daha önce konuşmuştuk gelmeden önce. Onlar geldi. Şimdi daha da iyi şeyler konuşalım ki onlar da geldiğinde daha da fazla konuşabilelim anlayacağınız üzere. Öncelikle benim için daha önce bir süre Genshin Impact'i bıraktım biliyorsunuz. Beni burada Genshin Impact'i bırakmaya iten en büyük sebeplerden biri, her zaman söylüyorum, rezin sistemiydi. Rezin sistemi Genshin Impact'te bizi kilitleyen en büyük sistemlerden bir tanesi. Bunun da nedenini şöyle açıklamak istiyorum. Genshin Impact bize karakter satıyor. Yani oyunun asıl sattığı şey karakter ve biz bu karakterleri güçlendirmek istiyoruz. Genshin Impact bir online özellikleri de olsa da hani bir online oyun değil, bir single player oyun ve bizim o karakterleri geliştirebilmemiz lazım. Çünkü biz atıyorum kendi hesabımdan örnek vermek gerekirse bana en son oyunu bıraktığım gün hani Childe, Rosaria ve Diluc üçü peş peşe çıktı. Üçü de kasmak istediğim karakterler ama benim oyunda en çok nefret ettiğim şey rezin sistemi olduğu için kasamayacağımı anladığım için çok sinirlenip bırakmıştım. Bu rezin sistemini nasıl düzeltebiliriz ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle rezin sistemi niye var oyunda? Rezin sistemi mobil oyunlarda oluyor genellikle. Bu enerji sistemi adıyla geçiyor yani. Oyunlardaki enerji Honkai'de de var. İşte bütün gacha oyunlarında, bütün genelde mobil oyunlarda bu enerji sistemi var. Enerji sistemi mobil oyunlarda işe yarayan bir şey. Niye? Çünkü oyunu sürekli oynayamıyorsunuz. Oyun size diyor ki enerjin doldu, bak işte oyuna gir falan filan diyor ama bilgisayar oyunculuğunda böyle bir şey değil. Ben oyunu 3 saat 4 saat aralıksız oynamak istiyorum ama Genshin Impact benim önüme bunu rezin sistemiyle koyuyor. Engel koyuyor. Bunun sebebi de daha önceki videolarda bahsettiğim oyunun sonunun olmayışı. Bizi oyunun sonuna geç şekilde götürmek. Yani atıyorum oyunda 20 saatlik içerik var. Senin önüne rezin sistemi koyuyor ki ya da enerji sistemi koyuyor ki sen o 20 saatlik içeriği bir günde bitirme. İşte atıyorum bir ayda bitir. O bir ayda da atıyorum yeni içerik getirsinler, sen onu tüket. Ama bu böyle olmuyor. Siz o bir ayda tüketilmesini istediği içeriği 2 günde tüketiyorsunuz. Yani atıyorum bu adalar sistemi geldi Genshin'e en son. Hani bitti, 2 günde bitiyor yani. Neyse. Diğer bu rezin sisteminden bahsedecek olursak rezin sisteminin sorunu bu. Bana karakter çıktı, ben bunu kasmak, geliştirmek istiyorum veya kasmak istemediğim bir karakter. Atıyorum Amber. Ben Amber'la oynamayı pek sevmiyorum ama sırf eğlence olsun diye, yayında içerik olsun diye Amber kasmak istiyorum. Benim Amber kasmak istemem diğer başka bir karakteri kasamayacağım anlamına geliyor. Hani şey yapamıyorum. Ana karakterim atıyorum Zhongli. Zhongli'yi eğlencesi normal severek kasıyorken yandan da Amber'ı eğlencesine dalga geçmek için kasamıyorum. Çünkü rezin sistemi bana engel oluyor. Ya da atıyorum çok güçlü bir karakter, bir yeni karakter geldi veya eskiden bende olan bir karakter. İşte Zhongli'yi kasarken diluc çıktı. Ben Diluc'u da kasmak istiyorum artık. Zhongli'yi kastım, Diluc'u da kasmak istiyorum ama Diluc benim oynamayacağım bir karakter olduğu için ona benim resource'larımı yani vaktimi harcamak, çünkü rezin dediğiniz 10 dakikada 15 dakikada biten bir şey. Bunu harcamak benim ana karakterimi güçsüzleştirecek bir şey. O yüzden ben orada Diluc'u kasamıyorum. Burada ne olmuş oluyor? Benim atıyorum 30 tane karakterim var. Bu hangi oyun olduğu önemli değil. Enerji sistemi olan oyunlarda böyledir. Genshin'de atıyorum benim 10 tane 5 yıldızım var. Bu 10 tane 5 yıldızın 10'unu da kasamıyorum. Veya 4 yıldız bir karakter. Tipi çok hoşuma gitti veya sırf eğlencesine oynamak istiyorum. Yapamıyorum bunu. Rezin sistemi. Şimdi şöyle bir şey. Rezin sistemi oyunda niye bir kötülük yapıyor onu söylemek istiyorum. Öncelikle oyunda atıyorum 4 tane karakter, hani 4 tane karakterle aynı anda oynayabiliyorsunuz. 4 tane karakterinizi kastınız diyelim. Diğer karakterleriniz kasılamadığı için boşta duruyor. Siz de oyundan sıkılmaya başlıyorsunuz. Çünkü aynı karakterlerle aynı şeyleri yap, aynı karakterlerle aynı şeyleri yap. Sıkıcı bir şey oluyor. Ama rezin sistemi olmasaydı veya bunun ileride anlatacağım, videonun ileride anlatacağım. Bir çözümü olsaydı siz birden fazla atıyorum bütün karakterlerinizi kasıp duruma göre, eğlencenize göre canım bugün Razor'la oynamak istiyor, canım bugün Eula ile oynamak istiyor diye kasıp takımınızı ona göre değiştirip oynayabilirdiniz. Şimdi rezin sistemi böyle bir sorun. Bunun çözümü nasıl olabilir? Rezin sistemini komple kaldırmak. Şimdi bu bir çözüm. Bu bir çözüm. Rezin sistemini komple kaldırırsın. Herkes istediği gibi eğer ki domaini bitirebilecek güce sahipse domaini, dungeon'ı bitirir. Boss'unu kesebiliyorsa boss'u keser, ödülünü alır. Bu bir çözüm. Çoğu oyunda da zaten bu böyledir. Hani atıyorum World of Warcraft'ta bir tane boss'u keserseniz ödülünü alırsınız. Ya da herhangi başka bir oyunda, Devil May Cry'da ya da ne bileyim God of War'da, hangi oyun olduğu önemli değil. Bir şeyi yapabiliyorsanız onun ödül karşılığını alırsınız. Ama Genshin Impact'te bu böyle değil. Genshin Impact mobil kafasıyla yapılmış bir oyun. Sizi bak enerjin doldu hadi gel oyna diye oyuna itmeye çalışan bir oyun ama bunun olmasına gerek yok. Zaten Genshin Impact güzel bir oyun. Biz onu oynamak istiyoruz. Hani oyunun bizi oyuna zorlamaya değil de oynamaya teşvik etmesi lazım. Ama bizi bu enerji sistemiyle oyuna zorlamaya iter gibi bir hali var. Bunun olmaması lazım. Çünkü atıyorum Ghost of Tsushima. Şu anda benim PlayStation 4'üm olduğu için oynayamıyorum. Ve oynamayı çok istiyorum. Beni oynamaya zorlamıyor ama o kadar güzel görünüyor ki oynamaya teşvik ediyor. Genshin Impact de böyle uzaktan baktığında çok güzel bir oyun. Oynamak istiyorsun ama oyuna girince oynayamıyorsun.
Bunun sebebi de dediğim gibi rezin. Rezin sistemini komple kaldırmak bir çözüm. Ama bu MiHoYo gibi para göz bir firmanın yapabileceği bir sistem değil. Ben daha gerçekçi bir çözüm söylemek istiyorum. Rezin satmak. Ama bunu düzgün şekilde yapmak. Nasıl yapmak? Şöyle ki rezin satmak dediğim şu. Size atıyorum 100, 160 rezin cap'i var. 180 işte 200 rezin cap'i var, yani maksimum rezininiz var. Bunu size satacak parayla. Aynı Battle Pass gibi, Welkin Moon gibi bunları size satacak parayla. Ama rezin sisteminin de bir karşılığında şöyle olacak. Eğer ki o domain'e girdiniz, item düşme şansı olacak. Hani domain'e girdiniz, Witch Flame setinin domain'ine girdiniz. Eğer ki rezin kullanırsanız garanti item düşecek. Şu anda öyle. Rezin kullanırsanız garanti item düşüyor. Garanti 5 yıldız item düşüyor Adventure Run 45'ten sonra. Girerseniz garanti 5 yıldız item düşüyor rezin verirseniz. Rezin kullanmasanız sadece kestiğinizde kalıyorsunuz, hiçbir şey düşmüyor. O garanti item düşme şansı olacak. Garanti item düşme olayı olacak. Ama eğer ki rezin kullanmazsanız da atıyorum %10 şansla, %20 şansla item düşecek. Böylelikle ne olacak? Oyun sizi hem oynatacak, isterseniz para vermeden de oyunu oynayabileceksiniz. Ama oyun size, MiHoYo size bak para verirsen daha kolay kazanırsın diyecek. Şu anda da öyle zaten. Karakter çıkma şansı var ama para verirsen daha çok şansı var. Niye? Çünkü para verirsen daha çok işte wish yapmış oluyorsun. Oyunlarda zaten böyledir. Size oyunu oynatır. Sizin aman tanrım bunu yapmalıyım ihtiyacınız olur. Oyuna para verirsiniz. Oyun sizi para vermeye zorlarsa veya oyun sizi bir şeye zorlarsa zorlanmayı sevmediğimiz için o bizim hoşumuza gitmez. Rezin sistemi oyunun en büyük engellerinden. Hani ben şu anda gidip Shield'e kasmak istiyorum. Oynamayacağım ama kasmak istiyorum. Ben bütün hepsini kasıp videolarını çekip her karakterden 5 tane video çekip işte sırf eğlencesine fiziksel diluc kasmak istiyorum. Sırf eğlencesine atıyorum bir şey kasmak istiyorum. Eğlenceli olsun, içerik olsun diye. Bunu yapamıyorum. İşte bunu yapmak istiyorum. Şu anda parayla rezin satılıyor. İşte refill'lerle rezin doldurabiliyorsunuz ama o da dediğim gibi benim sisteme uymadığı için, gene istediğiniz kadar yapamadığınız için veya bir karşılığı olmadığı için bu güzel değil. Hani oyuna para verseniz de, Genshin Impact'te para verseniz de, böyle üzerine milyonlar atsanız da rezin sistemi sizi bağlıyor, gelişemiyorsunuz. Benim dediğim çok daha mantıklı. Rezin sistemini bir buff gibi. Hani sen bu domaini bitirdin, %20 şansla item düşecek. Rezin verirsen bak %100 olur. Bu çoğu oyunda var bu arada. Bu mobil oyunlarda da var, bilgisayar oyunlarında da var. Çoğu oyunda var bu. Bu çok kullanılan bir sistem ve işe yarayan bir sistem.
Genshin'in buna geçmesi gerektiğine inanıyorum. Yani bizi Genshin Impact şuna zorluyor şu anda. Karakteri doğru kasmak zorundasın. Ama doğru kasmak zorunda olmak her zaman eğlenceli şey değil. Yani ben atıyorum sırf eğlencesine fiziksel diluc kasmak istiyorum. Şimdi fiziksel diluc gereksiz bir şey. Witch Flame Diluc'tan daha güçsüz olacak biliyoruz. Ama ben sırf eğlencesine onu yapmak istiyorum. Ama yaptırmıyor bana. Onu yaptırmıyor bana Genshin. Ben bunu yapmak istiyorum. Yani doğru karakter her zaman eğlenceli. Doğru kasma her zaman eğlenceli sonuç çıkartmıyor. Sırf bazen saçma şeylerle yaparak da eğlenebiliyorsunuz. Hani GTA gibi düşün. GTA size bir görev çizelgesi veriyor. Bunu yap, bunu yap diye. Ama siz haritada saçma salak gezerek eğleniyorsunuz. Bunu da şuraya bağlamak istiyorum. Genshin Impact'i oynayamamanın ikinci kısmı harita boş. Genshin Impact'in haritası bomboş. Bomboş derken oyuna yeni başladıysanız, şu anda Adventure Rank 30-35 gibi seviyelerdeyseniz harita size çok dolu gelebilir ama arkadaşlar Adventure Rank 45-50 bu seviyeleri geldikten sonra fark ediyorsunuz ki Genshin Impact haritası bomboş. Hiçbir şey yok. Bunun çözümü ne olabilir? Haritayı doldurmak. Nasıl doldurmak? Yaratıklarla. Ama bu yaratıklarla zaten Genshin Impact haritasında yaratıklar var ama bunları kesmenin bir amacı olmalı. Yaratığı kestiğimizde şu anda sadece bazı küçük upgrade itemleri düşüyor ve herhangi bir şekilde experience vermiyor. Hani level atlamanız için 1 milyon experience lazım ama size 15 experience falan veriyor bir yaratık. Hani 1 milyon 2 milyon experience isterken size 15 experience vermesi yaratığın, yani bu küfür gibi. Yaratık şu anda Genshin Impact'te experience kasmak için experience kağıtları var. Onlarla yaratık karakterlerinize level atlattırıyorsunuz. Bence bu manuel şekilde de yaratık dövülerek de yapılabilmeli veya yaratık dövünce içinden bu experience kağıtlarından çıkmalı ki yaratık dövmenin bir amacı olsun. Yani o yaratıklardan gerek artifact gerek ne bileyim karakter experience kağıdı, belki daha oyunda nadir şeyler, bunlar çıkmalı ki biz oyunda yaratık keselim. Yani Black Desert örneğini söyleyeyim. Black Desert'ta insanlar günde 12 saat aralıksız yaratık kesiyor. Yani bunu yapanlar var. Tamam ben gidin günde 18 saat aralıksız yaratık kesin demiyorum ama yani günde yarım saat, bir saatte yaratık keseyim yani. Ama bunu keserken de bir amacı olsun. Benim boss rotası hikayem var. İşte boss rotası videosu yok ama Discord'umuzda bunun açıklaması falan var. Yani boss rotasını ben aylarca her gün yaptım ve hani neredeyse hiçbir şey kazanmadık yani. Ama ben bunu düzenli olarak yaratık keserek yapsam ne olur? Yani benim karakterim gelişecekse bunu yaparım. Oyunla daha fazla vakit geçiririm. Oyuna daha fazla bağlanırım ve oyuna para veresim gelir. Benim param olmadığı için belki veremem ama veya sizin paranız yoktur veremezsiniz ama büyük bir çoğunluk oyunu oynarken para vermeyi normal görüyor artık globalde.
Hani bizde dolar çok yüksek olduğu için oyuna 100 dolar para yatıramıyoruz ama dolar dolar eşittir TL gibi düşünecek olursanız Amerika'da, hani Amerika'da oynayan adam 100 TL verebiliyor oyuna. Ama oyunu oynayamayacak seviyeye gelince onu vermek istemiyor. İnsanları bu şekilde şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi GTA'da boş boş gezmek gibi. Boş boş gezerken işte polisle çatışıp da ya da ne bileyim işte yolda insan öldürüp ya da öyle saçma eğlence şekilleri gibi Genshin Impact bizi oyunda tutacak şeyler yapmalı. Oyunda bizi tutacak şeyler geliyor mu oyuna? Geliyor. Event'lar, işte kule savunma event'ı, işte şu anda tenis event'ı falan var. İşte bir sürü şeyler geliyor ama sonra ne oluyor? Gidiyor bunlar. Theater Mechanicus event'ı ben çok sevmiştim. Kule savunma oyunlarını genel olarak çok severim. Ama şu anda oyunda yok. Hani şöyle düşünün. Oyunda işte Fischl Event'ındaki şeyler, Albedo Event'ındaki işte Cryo Regisvine, bu tip şeyler olsa 10 dakika onu oynarsın, 10 dakika onu oynarsın. Hani günde 2 kere ödül alabiliyor ol bunlardan. Günde 2 kere herhangi bir ödül alabiliyor ol. Veya sınırsız şekilde küçük para ödülleri, ne bileyim experience kağıdı ödülleri gibi. Hani Primogem direkt vermesin ama küçük böyle ödüller veriyor olsun. 15 dakika onu, 15 dakika onu oynarsın. 15 dakika kule savunma oynarsın. İşte yarım saat Regisvine kesersin. Yarım saat onu yaparsın. Bir bakmışsın günde gene 2-3 saat ekstradan içerik olmuş. İşte 2 saat domain kasarsın benim dediğim sistem olursa. 2 saat onu yaparsın. Ne olmuş olur? Oyunu gene saatlerce oynayabileceğin içerik olmuş olur. Ama şey ne olur? Oyunu günde 4-5 saat oynayamayacak insanlar, günde yarım saat oynayan insanlar. Onlar da ne yapmış olur? Günlük rezinleriyle garanti drop almış olur. Bizim gibi hayatsız oynayanlar, günde 2 saat, 3 saat, 5 saat oynayanlar istediği gibi gelişebilir. Ama günde 1 saat oynayanlar da çok geride kalmaz. Onlar da gelişebilir rezin sistemiyle. Rezin sistemi onlara %100 drop verir. Şu anda olduğu gibi gelişirler. Hani günde yani 3 karakterini 4 karakterini kasabilirler totalde. Bizim gibi oynayanlar da oyunu eğlenmek için oynayanlar da istediği kadar oynayıp istediği karakterini geliştirebilir. Tabii ki daha yavaş hızda. Bu bir çözümdür. Bu zaten genel oyunlarda olan bir şey. Dediğim gibi eventların oyundan gitmesi de çok kötü. Çünkü benim çok beğendiğim eventlar var. Gidiyor, üzülüyorum. Yani Regisvine kesme event'ı vardı. İşte ne bileyim benim favori event'ım Kule Savunma, Theater Mechanicus. Gitti. Niye gitti ki? Kalsın oyunda. Bir zararı yok. Şimdi tekrar gelecekmiş 2.0'da. Yani gitmesine gerek yok. Kalsın oyunda. Bunların günlük ödülleri olsun. Hani günde 5 kere yaparsan bu ödül verilecek. Ya da atıyorum 10.000 puana ulaşırsam bu ödül. 20.000 puana ulaşırsam bu ödül. İnsanlara ekstra challenge, ekstra oyun oynamaları için şey. Mesela şu anda ev sistemi geldi. Ben daha önce ev sisteminden bahsetmiştim. Ev sistemi geldi. Bir de içine tarla sistemi getiriyorlar. 2.0'da bu tarla sistemi gelecekmiş. Bunlar güzel oyunu oynatan şeyler. Ama sen şimdi bu tarla sistemini event olarak getirirsen Yani olur mu olmaz. Çünkü hani insanlar onu yapmak istiyor. Bu tip oyunlarda sadece karakter çıkar. Hiç böyle yaratık maratık kesmeyip sadece karakter çıkartıp haritada boş boş gezen insanlar var. Bunları da oyunda tutabilmen lazım. Çünkü bunlar da para kaynağı. Ben her zaman diyorum, 2.0 yayında da söyledim, daha önceki şeylerde söyledim. Genshin Impact'in oyununu yapan kesim, işte art direktöründen çizerine kadar mükemmel işler çıkartıyor. Ama bu satış kısmı, işte rezin kısmını direten, işte wish sistemini direten kısım oyunu oynanılmaz hale getiriyor. Çünkü niye? Orada bir Honkai Impact geçmişi var. Honkai Impact'teki Honkai Impact mobille göre bir oyun. Tam bilgisayarda da oynayabiliyorsunuz ama oynarken onun mobil oyun olduğunu hissediyorsunuz. Genshin Impact oynarken mobil oyun gibi hissetmiyorsunuz. Genshin Impact bir bilgisayar oyunu. Mobilde de çalışan bir bilgisayar oyunu farklıdır. Bilgisayarda çalışan mobil oyun farklıdır. Hani o hissiyatı alırsınız. Mesela geçen Odin oynadık. Odin belli, o bilgisayarda çalışabiliyor işte emülatörle falan. Ama o bir mobil oyun, hissettiriyor. Honkai de öyle. O bir mobil oyun. Mobil hedeflenerek yapılmış, istiyorsan da al bilgisayarda oyna denmiş. Genshin Impact ise bilgisayar düşünülerek yapılmış ama istiyorsan al mobilde de oyna denmiş bir oyun. Bu yüzden bu tip şeylerin düzeltilmesi lazım. Bunların düzeltilmemesi çok fazla oyuncu kaybettirecektir. Zaten ben de dahil olmak üzere birçok kişi oyunu bırakmıştı. Ben çok fazla isteniyor diye ve içerik olsun diye, hani sizlere ulaşabileyim diye döndüm. Oyunu oynamaya çalışıyoruz şu anda. Belki tekrar bırakırız. Belki oynamaya devam ederiz. Belki oyunu düzeltirler. Bu dediklerimiz kulaklarına gider, belki gitmez büyük ihtimalle de. Neyse. Ondan sonra benim oyuna kişisel olarak eklenmesini istediğim bir oyun, istediğim bir şey DPS metre veya Training Dummy tarzı bir şey. Şimdi şöyle bir şey. Karakterleri kasıyoruz ama ne kadar güçlü deneyemiyoruz. İşte karaktere silah takıyoruz, artifact takıyoruz. Ne kadar güçlü tam olarak deneyemiyoruz. Mondstadt'ta biliyorsunuz bir tane çalışma bölgesi var. Günlük görevlerle de geliyor. İşte training dummy'leri kesmenizi istiyor. 20 tane koyuyor, aynı anda kes diyor falan. Bu tip bir, yani oraya o kız Ellen mıydı ne? O kızın oraya gideceksin, konuşacaksın. Sana bir tane training dummy çıkartacak. Herhangi bir şey vermeyecek. Sadece ne kadar vurduğunu gösterecek sana. Bu çok önemli bir şeydir. Çünkü hani karakterinizin ne kadar güçlendiğini hissedersiniz. Hani tabii ki yaratıkları keserken de, bossları keserken de hissedersiniz ama şey burada önemli, hani karakteri deneyebilmek. İşte yeni kılıç çıktı. Yeni silah çıktı. İşte Jade Spear mı daha iyi, Staff of Homa mı daha iyi? Bunları matematiksel olarak tabii ki hesaplayabilirsiniz ama bunların verdiği hissiyat farklı. Mesela atıyorum Jade Spear'la oynarsanız Xiao'yu daha fazla vurursunuz ama ultiyi daha az açarsınız.
Gidip enerji recharge bir şey takarsanız, Skyward falan takarsanız ne olur? Daha fazla vurur, daha az vurursunuz sayı olarak. Ama daha çok ulti açtığınız için size daha eğlenceli gelir. Bu tip şeyleri deneyebilmek, hani bu arada bu söylediğim şeylerin şu ana kadar söylediklerim çok kolay. İşte event zaten yapılmış, oyunda kalması çok kolay. Resin sistemi dediğin 15 dakikalık kod yani. Ya da ne bileyim DPS metreyi, işte Training Dummy'yi getirmek bu tip insanlar için, hani bu tip bir firma için bu söylediklerimin hepsi bir günlük iş bile değil yani. Rahatlıkla yaparlar. Yani bu karakterlerin gelişimini görmek de benim için çok önemli bir şey. Zaten bu tip oyunları da o yüzden oynuyoruz genel olarak. İşte atıyorum sevdiğiniz bir karakter var, onu geliştiriyorsunuz, deniyorsunuz. İşte yeni silah çıkıyor, onu deniyorsunuz falan. Gayet önemli bir şey. Benim kişisel bir diğer isteğim de sinematik anlatım. Şimdi şöyle bir şey, oyunda çok az yerde sinematik anlatım var ve hikaye zaten çok yavaş geliyor. Bunları sinematik anlatımla çok güzel yapabilirler. Hani zaten ara ara bunları görüyoruz ama çok fazla ara konuşma var Genshin Impact'te. Hani oyun bir MMO olsa, çok fazla geniş dünyası olsa, işte çok fazla hikaye olsa falan filan, ara konuşma okey de hani ana hikayede bile çok fazla geç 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 sıkıyor insan. Ama işte bir video, bir sinematik anlatım, arada küçük konuşmalar. Bu tip şeyler olsa sıkılmayız. Ama mesela ben en son bu Zhongli'nin görevini falan yaparken bir tane sinematik vardı. O da en son çıkan işte Azdağ'ın sinematiği falan. Onun dışındaki her şeyi, hikayeyi next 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 diye okumak zorunda kaldık. Bu biraz kötü bir şey. Genshin Impact sinematikleri çok güzel yapıyor. Ben seviyorum sinematiklerini ama çok az yapıyor. Bu diğerleri gibi hani bir günde yapılabilecek bir şey değil ama yapılabilecek bir şey. Çünkü ellerinde iş gücü var. Ellerinde bunları yapabilecek ekip var. Tabii ki bunlar masraflı ama bu tip anlatımlar çok daha güzel gelir. Mesela World of Warcraft'a bakarsanız o sinematikleri, işte özellikle Blizzard'ın genel olarak World of Warcraft, Overwatch her oyununa bakarsanız o sinematikleri hani izlerken böyle delirirsiniz. Genshin Impact'te de tabii Blizzard seviyesinde bir şey beklemiyorum ama kendi seviyesinde sinematik anlatım yapılabilir bir şey. Bunu bekliyorum MiHoYo'dan. Umarım daha çok sinematik anlatımlı hikaye görürüz. Benim Genshin Impact'ten istediklerim tabii ki bu şekilde. Tabii daha uç örnekler isteyebilirim. Mesela Türkçe altyazı gibi. Türkçe altyazıyı isteyen arkadaşlar görüyorum ama arkadaşlar Genshin'in daha şu anda YouTube videolarında bile, resmi YouTube videolarında bile Türkçe altyazı yok. Hani işte ben yapıyorum bazı videoları Türkçe altyazı falan ama benim yapmam bir şey değiştirmez. Genshin Impact'in resmi olarak videolarına Türkçe altyazı gelmedikçe oyuna Türkçe altyazı gelecek diye beklemeyin. Hani Emin olun Genshin'deki çalışanlar Türkiye diye bir ülkenin varlığından veya Türkçe diye bir dilin varlığından haberdar değildir. Çünkü Türkiye olarak Genshin Impact'e, MiHoYo'ya kazandırdığımız para çok düşük. Bunun karşılığında da yani TL olarak belki yatırdığımız para çok olabilir. 5000 lira, 10.000 lira belki yatıran arkadaşlar vardır ama 5000, 10.000 lira dediğin şey 1000 dolar bile, ya 1000 dolar ediyor yani. Ya 1000 dolar o adam için çok para değil yani. Oyuna 150 bin dolar yatıran adam var. O yüzden Genshin Impact'te Türkçeyi hani yarın gelecek, 2.0'da Türkçe geliyor falan tarzı yorumlar geliyorum. Yani 1.5'te Türkçe yama geliyor, 1.6'da Türkçe yama geliyor, 1.7'de Türkçe yama geliyor falan dediniz. 1.7'de kesin Türkçe yama geliyor falan diyen arkadaşlar vardı. 1.7 gelmiyor zaten. Neyse, o yüzden dediğim gibi isteklerinizi sizin de bekliyorum. Yorumlara siz Genshin Impact'ten ne bekliyorsunuz? Benim düşüncelerimi nasıl buluruz? Benim düşüncelerimde neyi geliştirebilirsiniz? Bunları yorumlara bekliyorum. Bu tip yorumlar önemlidir. Fikir alışverişi her zaman önemlidir. Yani bunlar MiHoYo için bir şey değiştirecek mi? Büyük ihtimalle değiştirmeyecek ama insanların düşüncelerini geliştirmek, insanların oyunlara bakış açısını geliştirmek önemli. O yüzden sizin yorumlarda düşüncelerinizi yazmanızı istiyorum. Ben yazılan bütün yorumları okumaya çalışıyorum. Yani yazılan yorumların %99'unu okuyorumdur. Kanalımı çünkü önemsiyorum. YouTube kanalımda, Twitch kanalımı da önemsiyorum. Yazılan neredeyse bütün yorumları okuyorum. Hepsine de olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum. Doğrudur, yanlıştır, işte güzel fikir, yanlış fikir diye düzeltmeye çalışıyorum. Kendi fikirlerimi söylemeye çalışıyorum. Yorumlarda çok kişiyle muhabbet ediyoruz zaten. Siz de yorumlarınızı yazarsanız bu şekilde katkıda bulunmuş olabilirsiniz. Hem oyun sektörüne, hem Genshin sektörüne, hem de bizim yorumlar kısmında kendi fikirlerinizi paylaşarak destek olmuş olabilirsiniz, paylaşmış olabilirsiniz. Bu şekilde videolardan hoşlanıyorsanız onu da yorumlara yazın. Abi benim bir düşüncem yok ama senin böyle konuşman hoşuma gidiyor diyorsanız öyle yazan arkadaşlar da var. Onlar da hoşuma gidiyor. Benim muhabbetimin hoşunuza gitmesi benim de hoşuma gidiyor. Umarım bu videolar hoşunuza gidiyordur. Eğer ki beni izlemeye devam etmek istiyorsanız abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Twitch'imizden takip edebilirsiniz. Her akşam Twitch'te yayın yapmaya çalışıyoruz. 8'de Twitch'teyiz. Abone olabilirsiniz. Genshin Impact'le alakalı çok güzel çekilişlerimiz oluyor. Artık hesap çekilişi yapacağımı sanmıyorum ama şurada gördüğünüz figürler tarzı, şuralarda bir yerde figür görüyor olmanız lazım. O tip figürler tarzı bir Genshin Impact figürü çekilişi planımız var ilerleyen zamanlarda. Onu da ilerleyen zamanlarda duyuracağım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar takip ettiğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.